يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu tasi'u vel işrûne min kitabil musamere. Musamere kitabının yirmi dokuzuncu dersini okuyoruz. Beyanu enne ma la yahlu minel havadisi hadisun. Başlık bu şekil. Herhangi bir şey ki havadislerden hali değil. Hadisler kendisine yapışıyorlar. O da ne olur? Hadis olur. Hani ne geçmişti? Bir kıyas yapmıştı. Birinci davayı beyan ettik. İkinci davayı beyan etmiştik. Emme dava salisetu. Üçüncü davaya geldik. Neydi üçüncü dava? Ve hiye enne ma la yahlu anil havadisi fehuve hadisun. Üçüncü dava da budur. Öyle değil mi?
Mesela.
Niye? Felev lem yekun. Felev lem yekun. Ey fe burhanuha. Bu dava salisın burhanı. İşaret etti ki emmanın cevabında fa gelmiş. Niye? Çünkü takdirinde cümle ismiyedir. Orada fe burhanuha mukadderdir, mubteda olur.
Mesela.
Ennehu lev lem yekun haber olur. Bu cümle ismiye emmaya ne olur? Cevap olur. Cümle ismiye. Ceza o şart olunca zaten ne gelir? Fa gelir. Felev lem yekun. Ey fe burhanuha, bu dava ey salisenin burhanı ennehu şenhal lev lem yekun kezalike. Lev lem yekun lazimidir. Mislu zalike ne olur? İsim olur. Eğer bu olmazsa, bu olmazsa, öyle değil mi?
Mesela.
Yani ne demek? Ma la yahlu anil havadisi feve hadisun. Nakse de yapabiliriz, tame de yapabiliriz. Felev ennehu lev lem yekun, o ma la yahlu anil havadisi olmazsa, kezalike hadis olmazsa, o zaman lekana kable kulli hadisin havadisu. Her bir hadisten önce bir sürü havadisler olacaklar. La evvele laha, onların neyi yoktur?
Evveli yok.
Evvelleri yoktur. Öyle değil mi?
Mesela.
Niye? E, ma la yahlu anil havadisi, eğer o ma kadim olursa, o zaman ona taalluk eden şeyden, şeyler de ne olur? O ma la yahlu anil havadisi eğer kadim olursa, ona taalluk eden havadisler de ne oluyorlar? Kadimu bina oluyorlar. O zaman her bir hadisten önce bir sürü hadisler olacaklar. Çünkü kadime taalluk etmişler. Hiçbirinin neyi yoktur? Evveli yoktur. Öyle değil mi?
Evet selam.
Bakın, ennehu lev lem yekun kezalike lekâne kable kulli hadisin havadisu la evvele leha muterettibeten. O havadislerin hale kevni ki nedir? Müterettib. Yani bir hadise bir sürü havadise taalluk ediyor. Onlar kadimdirler. Onlara taalluk eden hadisler, onlar da kadim. Onlara taalluk edenler, onlar da kadimdir. Akema tekulul felasifetu fi devratil eflaki. Feleklerin, diyelim örnek dünyanın dönüşümde, dolaşmasında bu şekil diyorlar. Ne demek deveratil eflak? Kema fi deveratil eflak, ey harekatiha. Feleklerin harekatlarında felasifel, felasifeler öyle diyorlar. Bu harekatlar neye taluk ediyorlar? Eflaklara taluk ediyorlar. Bunlar hepsi nedirler? Kadimdirler. Oldu.
Oldu selam.
Ve huvel harekatul yevmiyetu, yani günlük hareketler. Fema lem yenkadi ma la evvele lehu minel havadisi. Bakın dikkat edin. O havadisler ki evveli yoktur. O bitmeden lem tentehi nevbetu, sıra ulaşmaz ile vücudil hadisil hadiri. Hadir hadise ulaşmaz. Şu an bir hadis var. Bu hadis bir öncekine ne etmiş? Taalluk etmiş. Peki önceki e, hadis biterse onun yerine ne geçiyor? Bu geçiyor. Bak, bir önceki biterse bu geçer. Bir önceki biterse o onun yerine geçer. Bir önceki biterse o onun yerine ne olur? Geçer. Oradan gelelim. Baştaki bitiyor, diyelim onun altında onun yerine geçiyor. O bitiyor, geçiyor. En son bir önceki bitiyor. O hadise hadir ne oluyor? Hadise hadir onun yerine geçiyor.
Öyle değil mi?
Mesela.
Peki eğer biz desek hadis kadimdir. Yani havadislerin taalluk ettikleri şey kadimdir. O zaman o ne olmuyor? Bitmiyor. O bitmeyince ona taalluk eden havadislere sıra gelmez. O zaman el hadisul hadir meydana gelmez. Niye? لِأَنَّ الْحَرَكَةَ الْيَوْمِيَّةَ الْمُعَيَّنَةَ. Günlük yani diyelim bugünkü muayyen hareke meydana gelebilmesi için meşrutun vücuduha, onun vücudu meşruttur, şartlandırılmış bir inkidai ma kablaha, kendisinden öncekinin bitmesiyle. Hareke-i yevmiye muayyene meydana gelebilmesi için şartı bir öncekinin bitmesi lazım. Öyle değil mi? Niye? Çünkü buna sıra gelebilmesi için o biter, bunun yerine geçer. Ve kezalikel hareketü leti kablaha. Hareke yevmiden önceki hareke. O da meşrutetun bi misli zalike. O da bunun misliyle nedir?
Mesela.
Meşrutur. Yani bir önceki bitmeden ne olmaz? O da meydana gelmez. Ve helümme cerren, bir önceki öyle, bir önceki öyle, bir önceki öyle. Oldu.
Mesela.
Peki venkidâ'u mâ lâ evvele lehu. Hani evveli yok diyoruz. Evveli olmayan bir şeyin bitmesi muhalun. E biterse demek evveli var. Evveli olmayan bir şeyin inkidası nedir? Muhaldir. Niye? Çünkü intihası olmayan bir şeyin bitmesi demek la muntaha, muntahanın intihası oluşmuş. Ma la evvele lehun inkidası demek intihau ma la intiha lehudur. İntihası olmayan bir şeyin intihasıdır. O da muhaldir. Oldu.
Mesela.
Hakikaten öyle mi? Evet diyor. لِأَنَّكَ اِذَا لَاحَزْتَ الْحَادِسَ الْحَادِرَ. Sen hadise hadir diyelim ne ettin? Mulahaze ettin. Sümme intekalte ila ma kablehu. Bundan makable geçtin, onu felahaztehu. Onu da ne ettin? Mulahaze ettin. Ve helumme cerren, artık sen ondan da bir öncekine intikal ettin. Mulahaze ettin. Ondan da bir öncekine intikal ettin, mulahaze ettin. Ve helumme cerren, böyle devam et. Ala tertibi sırasıyla. لِأَنَّكَ اِذَا لَحَزْتَ الْحَادِرَ ثُمَّ انْتَقَلْتَ اِلَى مَا قَبْلَهُ lem tufdi ila nihayetin. Sen bir nihayete ne etmiyorsun?
Bir nihayete varmış olmuyorsun. Lem tufti, efta yuftidendir. Nihayete ulaşamazsın. Öyle değil mi?
Mesela.
Ve duhulum öyleyse nihayetleri yoktur. Hal hal ve duhulu ma la nihayete lehu minel havadisi. Havadislerden nihayeti olmayan herhangi bir şeyin duhulu fil vücudi nereye? Vücuda muhal. O da nedir? Muhaldir. Ve duhulu ma la nihayete lehu minel havadisi fil vücudi muhalun. Bu da nedir? Muhaldir. Anlaşıldı değil mi?
Mesela.
Ve illa ey ve in la yekun ma zekerna, eğer bizim söylediğimiz olmasa, burada da tam eder. Bizim, bizim söylediğimiz nedir? Min ademi ifdaike, ko senin ulaşmamandır. Neye? İla nihayeti. Hani nihayete ulaşmaman.
Mesela.
Ve illa eğer bu olmazsa, hani biz diyoruz sen bir nihayete ulaşmıyorsun. Ve illa eğer böyle mülahaza ede de bir yerde sona varırsan, o zaman demek ki lekâne lâ tilkel havadis evvelu. İşte senin nihayete vardığın yer demek ki evvel orasıdır. E bizden havadisu la evvele leha diyoruz. Ve huve hilaful mefrudi. Bu da bizim mefrudun hilafidir. Biz diyoruz havadisu la evvele lehu. Mefrud havadisenin evveli yok.
Mesela.
Ha, eğer durum bu olursa sen evvele ulaşmış oluyorsun. Havadisu la evvele lehu yoktur. Oldu. O zaman fevucudul hadiril hadisi muhalun. Fevucudul hadiril hadisi muhalun. Durum böyle olunca hadire hadis nedir? Muhaldir. Ala haze takdiri, bu takdire göre. Niye? Çünkü hadise hadir olursa bir öncekine ne eder? Taalluk eder. O da bir öncekine taalluk eder. Havadisullah evvele laha dersek bu nereye kadar gider? Bu bir nihayete varmıyor.
Mesela.
Bir nihayete varmıyor. Ve illa eğer desek varıyor ise o zaman ne olmaz? Hani havadisullah evvele laha öyle bir olay kalmıyor. Bizim mefrud havadisullah evvele laha, havadisullah evvele laha olmaz. Fevucudul hadiril hadisi muhalun ala hazret takdir. Bakın hadise hadir muhal olur. Niye? لِأَنَّهُ lazimun lil muhali.
Hadir hadisin vücudu muhala lazımdır. E, lazimul muhali muhalun. Lazimul vacibi vacibun. Lazimul caizi caizun. Lazimul muhali muhalun. Şimdi hadise hadir muhaldir. Niye? لِأَنَّهُ lazim lil muhali. Muhal nedir? Ve huve vücudu havadise la evvele leha. Lazım-ı hadırın olması için havadisu la evvele leha olmalıdırlar. Havadisu la evvele leha muhaldir. Çünkü teselsüldür, bile nihayettir. O zaman husulul hadir hadise o da ne oldu? Muhal oldu. E, olmamalıdır. Ne olmamalıdır? Yani hadir hadis olmamalıdır. Niye? Bunun olabilmesi için havadisu la evvele leha olmalıdırlar. Havadisu la evvele leha muhaldırlar. O zaman hudusul hadir hadis o da muhaldir. Peki hadir hadis yok mu? Vücudul hadisil hadir yok mu? Vardır. Dün olmayan bir sürü şeyler bugün olur. Hadis hadir var. E biz diyoruz hadis hadir muhaldir. Niye? Çünkü neye lazımdır? Havadisul la evvelillah'a lazımdır. Onlar muhaldırlar, bu da muhal olur. Hudusi hadir, yani hadir hadisin eğer vücudu yoksa mesele tamam. Ama hudu, ha, hadir hadis eğer varsa o zaman durum farklıdır. <clears throat> Lakinnehu eyil hadisel hadire sabitun derureten. Hadise hadir derur olarak vardır. Bedaheten vardır. İnkar edilecek bir durumu yoktur. Peki muhalın lazımı muhaldir. Ama bu lazime muhal eğer varsa fentefe melzumu. Lazım. Bak lazım nedir? Lazım vücudul hadiril hadisi. Yok. Vücu, lazım muhaliyetul vücudul hadiril hadisi. Yani hadir hadisin intifasıdır. Lazım budur. Ama lakine il hazir hadire sabitun derveten. La, lazım yok oldu mu? Lazım nedir? Muhaliyetu vücudul hadiril hadisi.
Oldu mu olmadı? O ne oldu? Bu muhaldi. Bu olunca o zaman lazım yok oldu. Bu neyin lazımdı? Havadisu la evvele lahanın vücuduna lazımdı. O zaman fentefa melzumuhu. Melzumu da ne oldu? Melzumu da muntefi oldu. Melzumu neydi? Ve huve vücudu havadise la evvele leha. Bu da yok oldu. O zaman bu da yok olunca fentefa ey fe, fentefa. Bak fentefa melzumu, melzum da muntefi oldu. Ve huve vücudu havadise la evvele leha. Oldu mu olmadı? Bitti. Bakın birinci lazım neydi? Vücudu havadise la evvele laha'nın muhal olmasıdır.
Mesela.
Melzumu nedir? Vücudu havadise la evvele lahadır. Vücudul had, hadir hadis muhaldir. Niye? Havadis la evvele laha çünkü melzumu muhaldir. Birinci lazım hadir hadis bu yok olunca, bunun muhaliyeti yok olunca, bu meydana gelince bunun melzumu yok olur. Nedir? Vücudu havadise la evvele laha. Peki havadisu la evvele laha da yok olunca ne olur? Lakinnehu el hadi ha dur. Dur ben biraz giriş yanlış yaptım. Fevücudul hadiril hadisi muhalun. Niye? Çünkü havadise la evvele laha vücuduna lazımdır. O muhaldir, bu da muhal. Ama lakinnehu eyl hadisel hadire sabitun. Bu lazım vardır. Bu lazım yok mu? Var. O zaman fentefa melzumuhu. Onun melzumu da yok oldu. Nedir? Ve vücudu havadise la evvele laha. Bu da yok oldu. E bu yok olunca fentefa melzumuhu. Bu melzumun melzumu da yok oldu. Şimdi bu bir yönüyle melzumdur.
Mesela.
Vücudul hadir hadise melzumdur. Ama başka melzum başka bir şeye lazımdır. Bakın birinci lazım varsa onun birinci lazım muntefise onun melzumu muntefidir. O melzum muntefi olunca fentefa ey felintifa vücudu hadise la evvele laha, bunun intifasından dolayı intefa melzumu. Bu melzumun melzumu da yok oldu.
Yani bu birinci melzum bir öncekine melzumdur, bir sonrakine nedir? Lazımdır. Bu melzum bir öncekine göre veya bu lazım bir sonrakine göre yok olunca onun da melzumu yok oluyor. Onun melzumu nedir? Ve huve kevnu ma la yahlu anil havadisi kadimen. Havadislerden hali olmayan kadim olmasıdır. Bu da yoktur. Şimdi havadisu la evvele laha. Bu muntefi olunca bunun melzumu ma la yahlu anil havadisi kadimen, bu da ne olur? Yok olur. Peki bizim muddaa bu mudur? Hayır. Şimdi ma la yahlu anil havadisi kadimen bu ne olunca? Muntefi olunca. Yani ma la evvele ma la yahlu anil havadisi kadim değilse ne olabilir? Bunun dıdı nedir? Ma la yahlu anil havadisi o zaman hadis olmasıdır. Fesebete nakiduhu. Bunun nakidi ortaya çıktı. Nakidi nedir? Kema işare ile musannif bi kavli. Fe ma la yahlu anil havadisi hadisun. İşte bizim muddaa da budur. Ma la yahlu anil havadisi hadisun. Yani özet olarak ma la yahlu anil havadisi hadisun. Havadislerden hali olmayan biz diyoruz nedir? Hadistir. Niye? Eğer bu olmazsa havadisi yevmi olmamalıdır. Ben kısa gidiyorum. Havadisi yevmiye var. Öyleyse ma la evvele minel havadisi o da yok. Ma la evvele minel havadisi yoksa o zaman ma la minel havadisi kadimen bu da yok. Bu da yoksa bunun nakidi var nedir? Kofe ma la yahlu anil havadisi hadisun. Ham muddaa bu di ispat edildi. Oldu.
Oldu sanırım.
Ha, bütün bundan sonra bizim gaye nedir? Alemin hudusunu ispat etmek. Ve ba'de subuti zalike naklu fi ispati hudusil alemi hazel alemu la yahlu anil havadisi. Fehazel alemu o zaman hadisun. Ve iza sebete hudusu kane iftikaruhu ilel mucidi ma'lumen biddarure. Ve zalikel mucidu huve subhanehu el ma'niyyu bil ismi huvallahu Teala. Bunlar birbirine bağlı. Duralım burada yoksa devam edelim.
Sanırım. Okuyalım sanırım az var. Burası tek var.
<laughs> Tamam. Ve ba'de subuti zalike naklu fi ispati hudusil alemi. Bu alemin hudusunun ispatında biz şöyle deriz. Hazel alemu la yahlu anil havadisi. Bu alem havadislerden halidir. Her gün farklı farklı hadisler oluşuyorlar bu alemde. Tamam. O zaman alem havadislerden hali değil. Ve ma la yahlul havadisu. Orada bir an olmalıdır. Ve ma la yahlu anil havadisi. Yok mu?
Yok sanırım bende.
Hele o eski getir bakın.
Orada bir an eksik olmalıdır. Yok bak büyük de arkada arkada. O dosyanın altında. Ve vücud hadis la ve lillah fentefa merzum ve kevnu malaflun havadisi kadimen. Odur. Fesem nakidu ki maşel bi kavli fe malaflun havadis hadisun ve ba'de subut zalke takulu demiş. Oradan nakulu değil miydi? Nakulu değil, nakulu daha iyi. Fi isbat hudusil alim hazel alemu la yahlu anil havadisi ve ma la yahlu anil havadisi varmış. Hazel alemu la yahlu anil havadisi ve ma la yahlu
Anil havadisi.
havadislerden hali olmayan herhangi bir şey ki burada alemdir. Hadisun. O zaman fehazel alemu hadisun. Alem ne oldu?
Hadis oldu.
Peki. Ve izâ sebete hudusuhu. Alemin hudusu sabit olunca